Merhaba, iyi akşamlar. 1 Temmuz 2025. Bu akşam bir göçmen taratoru yaptım. Göçmen cacığı, yoğurtsuz. Ne olduğunu biraz belirtmek isterim. Salatalığı rendeledim. Zeytinyağı, sirke, az karar tuz, sarımsak dövdüm. Yaş nane, kuru nane. Bu özellikle patlıcan yemeklerine, taze fasulyeye, bamyaya, yaz yemeklerine, börülcelere, patates türlerine idealdir. Bu su olduğu için su konur buna. Yaz sıcağında çok su içirir. Harika bir şöyle cacıktır. Göçmen taratoru diyorlar buna. Anneannem öyle derdi. Yapmanızı rica ederim. Beğenip beğenmemek kendinize kalmış bir şey. Saygılar, sevgiler, hürmetler. İyi akşamlar. Sağ olun, var olun.